Selam millet. Ben Gibbs. Yanımda Kerem yok. Tek çekiyorum videoyu. Kapıyı kapatayım da videonun ortasında gelmesinler. Hadi giriş yap. Oo, Gmail'imi gördünüz, lanet olsun. Gibstar. <laughs> Tamam, yüzüme vurmayın, neyse. Videoyu çekiyor mu çekiyor. Bu arada ben I-16'yı aldım. Hani vardı ya güzel bir şey. Bu değil abi. Teşi bak. Heh. Oy oy oy, şu uçağa bakın beyler. Harika. Neyse, savaş. Dönüş, yükseklik, ödül, rank. Neyse, savaş. Atış hızını falan. Aa, bak burada yazıyormuş. 4x makineli tüfek var. 7.62 mm. Yani bayağı güzel bir uçak. Ortalığın ırzına geçiyor. Kara saldırısı Asya. Wow, şekil bir şeymiş. Düşman kara hedeflerini ve havaalanını yok et. Her iki tarafında uçaklarını tamir edilebileceği bir havaalanı vardır. Havaalanı işgal edilen taraf görevi kaybeder. Destan yazdım. Zukov Sky I-153. Ya böyle beyaz bir alanda bu uçağın görünümü harika ya. Ya şuna baksanıza. Ha, bu arada bir şey söylemek istiyorum da o adam buga mı girdi ha? Benim ekran hani ortada gözüküyor ya. Onun nedeni şey. Benim monitörüm kare. Yani böyle şey değil. Nasıl anlatayım size? En önden ben niye gidiyorum, bana ne? İlk ben vurulacağım abi. O yüzden önden ben gitmiyorum. Hadi gençler bir el at. Rrr diye ses çıkıyor uçaklardan. Çok hoş bir şey. Bunun içten görünümü bok gibi, ortadaki şey ortalığın ırzına geçiyor. Of, yakınlaşıyorlar adamlar. Bu eleman sıkıntı. HE 110 hepsi HE, Hurrians falan filan. En ezik biziz abi. Şuna bak ya, bu ne ya, bu şimdi. Dalış.
Vuramadık bile ya, küfür gibi. Dön abi, dön abi, dön abi, dön abi. Aşırı yüklenme. Pilot ölecek. Nasıl dönüyor, nasıl dönüyor, nasıl dönüyor? Ruyans bir de MK2 amına. Mark 2. MK2 nedir? Hayır. Kritik hasar gömdük. Oo, bize de vurdular kritiği. Motor sızıntı. Ya bu uçakları ben sevmiyorum hacı ya. Birinci seviyeye giriyorsun. Niye? Şuna baksana abi. Uçağa bak ya, canavar gibi ya. Neyse bizim canavarı kullanalım. Hassas uçak bu da ya. Ya yerden nasıl anlatayım şimdi, yere iniyorsunuz ya. Ey vurma bak, düşüp dost atışı var bunda. Yerden böyle manevra yapması çok kötü. Yani yerde manevra yaparsanız çakılırsınız bu uçakla. O yüzden yüksek irtifada bu uçağın şeyi çok iyi. Şey nedir ya? Kaybediyoruz abi, çok kötü. Bu bombardımanımız olsa. Police speak on TM speak. What are you doing? What are the requirements? Polish. Polis ne oluyor abi? Ben cahilim yani, o yüzden soruyorum. Polish. Biliyordum ya. Bu şekilde kullanmak nasıl olur? Çok kötü, o yüzden böyle kullanacağım. Doktor Tiger var. Ona gidelim. TR Tiger. Çok güzel bir nickmiş abi. Huriyans var. Huriyanslardan nefret ederim. O yüzden vuracağım onu. Hasar veremedik. Hasar. Kritik vurduk adama. Ve adam pertacı. Hacı dibindeyiz adamın. Adam bize çok dehşet şeyler yapmasın. Oha! What the fuck man? Gel Tiger kardeş. Hasar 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 hasar. Oha, götümüzden vuruyorlar. Oha, motor. Adam arkadan vuruyor, motor gitti ya. Ha pardon, o bombardımanmış beyler. Oo, ön tarafı vurdular. Ön taraf çok dehşet şeyler oldu. Ve burada çok dehşet şeyler oluyor. Ve bana vuruyorlar. Kim vuruyor ya onu ben. Koçum amını damını.
Hacı o Huriyan söylemedi mi ya? Yalnız şaka maka gidiyoruz ha. En iyi uçağım patlattı ya. Heh. Ah. Ah. Gördün mü? Heh. Kendinle böyle gidersin yani. Hadi abi savaş hadi ya. Şu uçaklara bak ya, küfür gibi ya, bu ne ya? Uçması mucize. Nasıl savaşsın bu? İçine baksana abi ya, şuna bak. Neyse şu görüntüyü göstereceğim size. Böyle bakıyorsunuz. Adam göbekli bir şey böyle. Oradan joystick tutuyor abi. Joystick. Joy eğlence demek, zevk demek. Stick de çubuk demek. Zevk çubuğu abi. İngilizcenin ırzına geçtim şu an. Buradakiler tank mı, zırhlı araç mı? Zırhlı araçsa vururuz. Yani AAA diye bir araçlar var. Yalnız kaybettik biz zaten, geçmiş olsun abi. Şu an hangi uçağı araştırıyordum ben? MiG, aynen MiG'i araştırıyordum. MiG çok iyi. O yüzden onu araştırıyoruz abi. Hızı azalt, motoru yavaşlat. 400'de giriyoruz abi adama. Dalış yapıyoruz resmen. Zırhlı araç, vuralım onu. Aman ırzını. Hadi be, hadi be. Kalk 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 kalk. As ya. Oha ya, küfür gibi ya. Düşman bilmem neye saldırıyor. 31 diyor adam, bak lol dedi bir de. Sus azıcık sus, hep konuşuyorsun ama adam kokuşu seni. GG easy abi. Irzımıza geçtiler. Kaçış yok. GG. Bu kadar kötü bir oyun oynamadım ben abi. Bombardıman açacağım ya. Boş ver. Yemişim mi yine. Bombardıman en iyisi abi. Çık yüksek irtifaya bombala. Bam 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 bam.
Bu arada nickim kadar güzel bir şey yok. Hazreti Nohut. Satın al. Evet. Research. Migi araştırma istemiyorum Migi ben. Araştır. Şu BB bombardıman SB'yi araştırabiliyoruz mu? Heh, işte benim uçağım ya. İşte bu abi ya. Dönüştür. Bütün parayı dönüştürsem mi? Uğraştırma. Ah, al. Al abi. Yemişim. Hangi uçak kötü? Şu gerizekalı hiç sevmem. O yüzden bunun yerine SB'yi koy. Hizmete sok abi. Başla. Bombardıman eğitimine başlayacağız şimdi. Bana bomba atmayı öğretecek. Bana. Ben zaten bombardıman amacı.
Temel eğitimin 3. bölümüne hoş geldin.
Ah, sanki bize bu uçak var.
Burada şu anda bir bombardıman uçağı kullanıyorsun. Bombardıman uçakları avcı uçaklarından ve uçak savar ateşlerinden koruma, bir hedefi bomba nişanı kullanarak vurmak, görünümü değiştir düğmesiyle 2 3. şahıs görünümüne dönmek için bas. Bomba nişangahı görünümüne doğru uçak pistine bomba bırak. Kalan bomba sayısı sol üst köşede bombaların geri.
Tamam eyvallah. Bakalım, bak bak izle bak. Bak bak izle bak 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 bak. Düşeceksin mi abi?
Harika vuruş.
Ben oraya atmadım ki, neyin kafasını yaşıyor bu?
Bombardıman uçakları sık sık düşman savaş uçaklarının hedefi olurlar. Uçakta bulunan taretler kendini korumana yardımcı olabilir. Düşman uçaklarına ateş etmek için ateş düğmesini kullan. Nişan almak için görüntüdeki avans açısını kullan. Düşman yok edildi. Görevin tamamlandı.
Çok güzel. Devam. Şimdi bombardımanla bir savaş yapalım. Oo, çok milyar verdi. MiG. In Research. Bu uçağı hayatta araştırmam ben. SB'yi araştırdık. AR'ye mi geçsek? BB'ye mi? Yok, lag abi, lag. Üstüne tanımam. O yüzden savaşa. Bombardımanla başlayacağım abi. Severim, bombardıman iyidir. Kara saldırısı Berlin Banliyösü. Düşman. Bu kaç tane nasıl bomba verdi bize? O da güzel bir soru olacak. Ezik bir bomba verdiyse hiç olmaz. Zaten muhtemelen öyle verecek. Şuna bakın yine çok iyi. Yalnız ben hiçbir şey göremiyorum. Onu nasıl yapacağız abi? Bulutlardan çıkarsak her şey düzelecek. Sanırım şuradaki üssü bombalayacağım ben. Şu ortada gördüğünüz. Şu karşıdaki, uçağın önündeki. Azıcık sağa kaptır. Yalnız biraz daha yükselmemiz lazım. Bu irtifada bizi vururlar. V ile mi geçiyordu direkt? Yani böyle değiştiriyor bu. 6 tane bomba var. Bombaların düşüşünü izlemezsek olmaz yani, onu da izleyeceğiz. Acaba şuradaki şeyi atsak F7. De şuraya diyorum abi. Buraya bir tane atsak. Bir tanesi patlatır mı bunu? Onu mu izleyeceğim ya? Dördünü de at. Bu ne zaman yenilenecek? 1 dakika mı? Hı. İlk kayıplar bizden abi. Yalnız oho. Ben bu kadar uzun süre yenileneceğini düşünmüyordum. Oh.
Güzelmiş, onu da öğrendik. Şöyle dönüş at abi. Orası da gitti, orayı çıkar aklından. O zaman diğer hedef şurası olacak. 4 saniye. Orayı bombalayacağız abi. Koruma gerekli diyor. 6 bomba. Hepsini atacağız oraya ve izleyeceğiz. Hadi. Hadi. İzleyin abi. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Seneye düşecek oraya yalnız. Bakın bakın şimdi izleyin bak. <laughs> Hasar nerede? Hasarı görmek istiyorum ben. Öteki üsler nerede? Şimdi de böyle gideceğiz. F7 oraya geçmişiz. Sonraki hedef bura. 6 bomba hazır. Attım. Ve yine izle. Hiç izleyesim yok abi. Hiç uğraşamam onunla. Biraz ilerleyelim, dönüş atacağız. Arkadan bir G50'nin hedefi olduk sanırım. Şimdi üst hasarı der zaten. Bakalım. Hala düşüyor. Düşüyor, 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 düşüyor. Hı. Güzel. Şimdi bir dönüş at. Burayı vuramayacağız. Öteki hedefe gidiyoruz abi. Öteki hedef nerede? Hı, tamam. 8, 7, 6. Bu SB'yi geliştirince manyak bir şey oluyor yani öyle. Ezik olduğuna bakmayın, oraya bomba düştü, orayı bombaladılar abi. Hatta buna bir tane bomba koyuluyor. Çok yüksek, böyle bayağı ağır bir bombaydı. Hatırladığım kadarıyla. Bakın bak bak, ard arda nasıl attım bak. Düşüyor, düşüyor. Diğer bombaya geçemiyoruz mu abi?
Atom bombası falan yok mu? Atalım tekte patlasın abi. GG. Üst hasarı. Bakalım. Şu an bayağı gerideyiz. Dönüş atmayacağım. 15 saniye kala atacağım. Dön. Bizim base gitti. GG yani. Te şurayı bombalayacağız. Yükledi bombaları. Tıt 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 tıt. Bombaları bu sefer şey olarak attım. Al tam evin üstüne abi. GG. Kim ateş ediyor lan, arkadan biri mi vuruyor bize? Şu eleman. Ha, bizim eleman ateş ediyor kendi kendine. Vay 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 vay. Doldur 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 doldur. Ya değiştir. Şşt. Nerede o base, gitti mi abi? En azından arkadaki eleman bir işe yarıyor. Don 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 don. Oh, oh yeah. Ya eleman ne yaptın ya? Ya Rüstem ne yaptın hacı ya? Ya uf.
Aha gerizekalı bize vurdu. Aa ezik. <laughs> Vurdu mu bize? Baba o gerizekalı da bize vurdu baba. Düşüyor bak. Şaka yaptım lan, vuramamış herhalde. Tamam. Tamam. Vurdunuz ama ben bayağı zorladım sizi yani. Şaka maka. Irzınıza geçtim yani. I-16 ile şimdi destan yazacağız. Görüyorsunuz mu bak bizi yeniyorlardı. Ne hale getirdik. Şimdi bize sıra. Lag açıyordum ben en son değil mi abi? Lag açıyorduk. Şurada korgan var. Buradan bakalım. Şu yandaki iki birler takım oluyor. Mesela bu iki ile şu ikisi takım oluyor. Takım açmışlar, öyle savaşıyorlar. Adamın kafaya bak la. Of, şu neymiş? A20G nasıl bıçak olduğunu bilmiyorum. Sanırım İngiltere'ye ait. Bombardıman mı lan o? Ya olamaz. Kim vurdu lan bizi? Oha. Ben böyle idare ederim. Niye uçaktan ayrılmaya abi? Vallahi ben böyle iniş bile yaparım bak. Vallahi yaparım. Bak nasıl ineceğim bak. Ayrılmasın, iniş yapacağım abi. Küfür gibi lan, arkadaki adam bizi vurdu. Aldık sonuçta. Yendik yani, ezdik sizi hiç hiç. Hiç şeyine varmayın abi, ezdik sizi. Güneş nerede güneş? Hı. Yeter bu kadar şey. Bu uçak da böyle özürlü gibi dönüyor. Kara ünitelerini vuruyor. Kara ünitesi mi kalmış abi? Kurgan var. Kurgan hayatta patlamaz. Bunlar da kurgan muhtemelen. Vay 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 vay. Kurgan değil, patlayacağız orayı. Bas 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 bas, motor gücü ver abi. 500'e gir.
Kurgan işlemiyor bile ya. Zafer yakındır. Ya kazanmış zaten, ne yakın abi. Sikerim şehrini ha. Hı. Kurgan. Patlama Zuhal ışığını sikeyim senin güneş. Yakında adam var mı? Bari adamlarla çarpışalım ya. HE var. O nereye gidiyor? Sen nereye gidiyorsun dayı? Pislik yapıp kendi adamımızı vuralım mı abi? Ya da bunlar şu elemanla gideyim ben. Dayı ne yapıyorsun dayı? Hadi yan yana gidelim. Ya nereye gidiyorsun dayı ya? Ha tamam. Tam dayı lag varmış orada. O lag alçak irtifada güçsüzdür abi. Şuna bak ya, o adamı sen yetişemeyiz biz. Nereye gidiyor, kaçıyor mu? Abi biz buradayız, nereye kaçıyorsun ya? Bari şuraya gidelim. Nine Lives. <laughs> 3 kişi adama saldırıyoruz. Vay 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 vay. Döndür abi döndür. Kaçma kaçma gel. Gel sen buraya gel. Ha bunlar nereye kaçıyor onu merak ediyorum ben. Ne oldu lan ezik? Ne oldu lan ezik? Tanklarla uçaklar aynı savaşa giremiyor. Keşke öyle bir şey olsa. Ne bileyim tanklarla falan uçak vursak böyle şekil olur. Ya da mesela AA verseler bize, roket atsak.
Oo, kaç milyon verdi bak. Oturum açılıyor. Satın al abi. Gövde bilmem neyi. Research. Level'ı araştırıyoruz. Az kalmış. Şu uçan büyüklüğü nasıl bir şey? Oo, bayağı büyük. Hem önden hem arkadan hem öyle yerlerden açılıyor. Bak şu altta da bir silah var. Te şuradan. Heh, o da ateş ediyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.